Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Box Simulator oynayacağız. Evet, her zamanki gibi ben siz gelmeden biraz oynadım. O yüzden hadi başlayalım. Bu reklamlı bir oyun arkadaşlar. O yüzden ay. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Ekran dondu, bir saniye. Bir gir çıkıp gir. Evet arkadaşlar, şu an giriyor. Hmm, hadi yok. Hadi. Evet arkadaşlar, tamamdır. Girdik. Açıyoruz. Oo, dört mü? Deriyor. Abi aslında bunda karakter açmak çok basit. sekiz mi? Yok artık ama ya. Dükkana girdim. on üç bedava. Zaman bunu açalım. Açıyoruz arkadaşlar. Şu an mücevher. Bunlar da Brawl Pass Plus alacağım. Keşke gerçekte de bu kadar basit olsaydı. Biraz hemen Brawl Pass Plus. İstediğin savaşçıyı aç nerede? elli yok altmış. Nerede be? Hiç yok. Arkadaşlar. Hı. kırk sekizde yok artık. Evet. Yukarıdakileri hay Allah. Evet arkadaşlar, geldi. Ben vallahi hiç şeyle uğraşmayacağım. Aldım, güç puanı almayacağım. Çünkü bunda tek karakter geliyor.
Evet arkadaşlar. Maç bu arada bunda simüle ediliyor. İsterseniz bir maça girelim. Bir saniye önce şu kutuları açalım biraz. Oo, Brock kostüm geldi. Postal Brock. Evet. Bende bul var. O zaman neden bulun kostümünü almıyorum? Bul kostüm. Evet arkadaşlar geldi. Hiper. Bunlar hiper kostümler. He, bunlar deriler. Yok artık deriler. Evet, onlar deri. Bunlar hiper şarj. Bunu da oynayamadığım için pek bir şey yok aslında. Bu ne? Hadi bakalım bir oynayalım. Gördüğünüz gibi hiç gerçekçi değil. Tek maçtan altmış iki. Biz biraz... Evet arkadaşlar. Ben en iyisi biraz oynayıp geleyim, sonra açarız. Evet arkadaşlar, sonunda yaptık. Tüm ödülleri açalım mı? Şimdi otuz bilet. üç yüz yirmi kredi. Kat sayı ne bilmiyorum. bin double şey işte. elli kredi. yüz yirmi beş mücevher. üç yüz elli para. dört yüz otuz kredi. yüz elli mücevher. yüz yirmi beş güç puanını da bir'e verelim hadi. yirmi beş bilet. Evet arkadaşlar, yirmi beş bilet. Şu yüz yirmi krediyi de alayım.
Hemen alalım. Mortis açmamıza daha var. Daha var. Şunu Karla açıp bir, bir süper ender savaşçı açalım. Carl mı? Rico mu? Yoksa Gus mı? Abi bence vallahi bir nadir açalım. Rosa. Barley var mıydı be bende? Varmış sanırım. Barley yok. Ha, var. Burada biz bir omega kutu açalım. Evet, açtım on iki. Hadi geçelim. Frank, El Primo, Shelly derken Bonnie. Bonnie yok zaten bende. Ve mükemmel kostüm. Arkadaşlar. Bu arada bende bu Amerika Shelly de vardı ama bu kostüm var ya mük. Ben şunu alalım. Ön planımızda böyle dursun. Okey. Güzel. Jesse, Colt, Bull, Bo, Brock, Colt, Bo, Tick, Colt. Hadi Poco. Hadi. Hadi. Griff'e geldi. yirmi. Hadi be. Cadı Shelly yok artık ama bence yani bu daha güzel.
E açtım on. Bari bir deri gelsin. Be villa ve aksesuar. Bir bilet ne? Hadi bir tane daha açabiliyoruz. Arkadaşlar umarım güzel bir şey gelir. on bir yazdı bu arada. Bu niye? Hadi ah be, ah be, ah be, ah be, ah be, ah be, ah be. Hadi ya şimdi bunları aç. Hadi. Açılıyor Barley. Evet açtım, iki yaz. Bundan bir kere tavuk çıkardı arkadaşım. Nerede? O Gale. Güzeldir. Güzeldir Gale. Hadi ya. Abi Gale çıkardı Allah aşkına. Hadi. Ya abi. Bir yakışıyor mu be? Ah. Evet arkadaşlar şu an dondu. Ya arkadaşlar şimdi açıyoruz. Ama yine o reklam gelmesin ya. Açıp kapamak zorunda kaldım. Hadi. Hadi güzel. Aha! Hay Allah'ım. Neden hep Shelly'e geliyor? Kostüm istemiyorum ben. Shelly'e ama Shelly'e gelmesin. Başkalarına gelsin. Yahu. Hadi bilet. Aman. Poco hadi ya. Güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar öyle basıyor mu yani? Bir şey çık. Kızdırıyor ya.
Hadi. Hadi bir şey çıksın. Hadi ama. Oo, Surge, Surge, Surge. Arkadaşlar Surge çıktı. Arkadaşlar şu an bir Arkadaşlar bu oyunun şeyleri çok iyi ama bana iyi çıkmadı. Arkadaşlar tüm hepsini toplayacağım güç puanlarını. Surge yüz elli, Surge yüz aç, yüz altmış. Arkadaşlar Surge çıktı, Surge. Ama arkadaşıma bir Cordelius çıkarttım işte. Cordelius daha iyi ama daha ilk videodan Surge çıkardık. Vallahi. Arkadaşlar geldi güç puanlarımız. Burada da güç noktaları diyorlar. Hadi Surge. Surge'ü son seviye yapacağım arkadaşlar. O yüzden gerekli.